Yanına enfes bir şekilde yakışacak nefis biberlerimiz kızarıyor. Mis gibi biber kokusu ve patatesin bir araya gelişi herkese ağızlara güzel lezzet bırakıyor. Şimdi biberlerimiz pişince patatesimin etrafına koyacağım. Küp küp patateslerimizi kızarttım. Biberlerimizi de kızaracağız. Bugün bulgur pilavımız, arpa şehriyeli tereyağlı bulgur pilavımız, köy tarhanamız, mis gibi biber kızartmamız ve patates kızartmamız var. Daha ne olsun dediğinizi duyar gibiyim. Sizleri kanalıma davet ediyorum. Gerekeni yapacağınıza eminim. Patates ve kızartmamızın, biber kızartmamızın son hali, sunumu. Herkese afiyet olsun.